Dördüncü fasikülümüz çemberler, katı cisimler ve analitik geometri ünitelerinden oluşmaktadır. Çemberler ünitesinde çemberde açı, çemberde uzunluk, dairenin çevresi ve alanı konuları anlatılmış, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz Ö S Y M sınavlarında dört soru gelmiştir. Çemberde açı temel konulardan olduğu için iyi öğrenilmelidir. Katı cisimler ünitesinde prizmalar, silindir, piramit, koni ve küre konuları anlatılmaktadır. Bu konulardan iki bin on sekiz iki bin on dokuz Ö S Y M sınavlarında beş soru sorulmuştur. Analitik geometri ünitesinde noktanın analitik incelenmesi, dönüşüm geometrisi, doğrunun analitik incelenmesi, dönüşümlerle geometri, çemberin analitik incelenmesi konuları anlatılmaktadır. Bu konularda Ö S Y M'nin sormuş olduğu yorum ve bulmaca tarzı sorulara yer verilmiş ve bu soruların benzeri olan sıra sende soruları eklenmiştir. Konu bitiminde yer alan ilk adım testlerinde konuyu öğrenmeli, başarı ölçme testleri ile uygulama yapmalı, yepyeni nesil ve M R testleri ile seviyenizi ölçmelisiniz. Bu fasiküldeki ünitelerden iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz Ö S Y M sınavında gelen soru dağılımı şu şekildedir. Çemberde açı iki bin on dokuz bir soru, dairede alan iki bin on sekiz bir soru, iki bin on dokuz iki soru, prizmalar iki bin on sekiz üç soru, iki bin on dokuz iki soru, koni iki bin on dokuz bir soru, silindir iki bin on sekiz bir soru, nokta analitiği iki bin on sekiz iki soru, iki bin on dokuz iki soru, doğru analitiği iki bin on sekiz üç soru, iki bin on dokuz iki soru, dönüşümlerle geometri iki bin on sekiz bir soru, iki bin on dokuz iki soru ve çember analitiği iki bin on sekiz bir soru, iki bin on dokuz bir soru. Dikkat edilmesi gerekenler. Çember sorularında çember üzerindeki kirişlerin uç noktaları veya teğet noktaları merkezle birleştirilip ikizkenar üçgen elde edilir. Kiriş verilen sorularda genellikle merkezden kirişe dik çizilmelidir. Bu dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Birden fazla çember teğet ise bu çemberlerin merkezleri birleştirilmelidir. Çizilen doğru parçası çemberlerin teğet oldukları noktadan geçer. Makaraların etrafına gergin ip sarıldığında ipin uzunluğu, bir çemberin çevresi ile çemberlerin merkezlerinin birleştirilmesiyle elde edilen geometrik şeklin çevresinin toplamıyla bulunur.
Prizmalar, küp, silindir sorularının tamamında prizma için verilen alan hacim formülleri kullanılabilir. Özellikle ayrıntılı olmayan sorularda genel formülleri bilme yeterlidir. Dikdörtgenler prizması sorularında üç boyutlu düşünebilmek için alt ve üst tabanın üzerindeki köşegenlerin uç noktalarının birleştirilmesiyle elde edeceğiniz dikdörtgen kullanılabilir. Küpün köşesinden küp çıkartıldığında alanında değişme olmaz. A B C D dikdörtgeni hangi kenarı etrafında döndürülürse oluşacak silindirin yüksekliği yine o kenardır. Prizmanın yüzeyinden en kısa uzaklık sorulan sorular çözülürken prizmanın açımını kullanılmalıdır. Koninin de bir piramit olduğu unutulmamalıdır. Piramit için kullanılan genel formüller koniye uygulanabilir. Kesik piramit ve koni soruları çözülürken benzerlik özelliklerini kullanabilirsiniz. A Y T'de en çok sorulan sorular analitik geometri sorularıdır. Nokta analitiğinden başlayarak adım adım öğrenilmelidir. Dik koordinat sistemi sorularında verilen noktadan en yakın eksene dikler çizilip sorular geometri kurallarına göre çözülebilir. Eğim öğrenildiğinde eğim formülü kullanılarak bütün doğru denklemler yazılabilir. Paralellik, diklik, kesişen doğruların özellikleri öğrenilirse analitik geometri kavranmış olur. Bir noktanın doğruya uzaklığı ve paralel doğrular arasındaki uzaklık formülleri iyi kavranırsa çember analitiği konusunu anlamak kolay olacaktır.